Hepinize yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videoda yine yanımda Tayfun var arkadaşlar. Bu Tayfun beni bir bırakmadı arkadaşlar. Oruçlu oruçlu Ramazan ayında bile evime geliyor bak. Ne yapıyor hareketlere bak. Tayfun sen oruç değil misin ya? Biraz mesafeyle duralım. Bir şey diyeceğim ben, sokağa çıkma yasağı var. Sen nasıl dışarı çıkıyorsun ya? Zaten ben geç uyanıyorum. Bak gözümün altları bak şiş arkadaşlar. Bak burnum böyle şiş. O kadar uykusuzum yani. Ben sahura kadar uyanık duruyorum. Sahur... Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyor Tayfun ya? Oruçlu oruçlu bak. Beni sinirlendirme bak. Ağzıma kötü şey sözcüklere getirtme ya. Otur şuraya, otur ya. Ya tabure koydum, otur oraya ya. Ya ben bak hiç enerjik değilim ya. Ölmek üzereyim ya. Açım aç ya. Arkadaşlar bakın nasıl geldi anlamıyorum. Bugün sokağa çıkma yasağı var ama sen nereden geliyorsun, nasıl geliyorsun ben anlamıyorum ya. Arkadaşlar ağzım kurudu. Kusura bakmayın, çok enerjik değilim ama olsun o kadar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz tekrardan. Tayfun sen oruç musun? Oha! Tayfun da oruç. Helal olsun be Tayfun. Koçum benim be. Helal olsun be. Bu arada arkadaşlar yine kolumda bakın omnitrix saat var. Ne? Bu mu? Bak Tayfun geçen de bak bunu istedim vermedim, bak beni adamın asabını bozma bak. Tayfun burada videolar var bak. Ben de bak. Görüyor musun bak şimdi Tayfun? Sana videolarımı göstereyim. Bak 30.300 abone olduk ha. Sen en son gösterene bak, 30.000 abone daha yeni olmuştuk bak. Şu an bayağı bir gelişme var gördüğün gibi. Bak. Bak biliyorsun seni en son ne yapmıştım? Omnitrix saat ile korkutmuştum elmas kafaya dönüşüp. Ödün bokuna karışmıştı Tayfun. Arkadaşlar o videoyu da izlemediyseniz şuradan veya şuradan gidip izleyebilirsiniz. Gerçekten Tayfun'un korkuttum arkadaşlar. Bak Tayfun. İzledin mi sen bu videoyu? Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar Tayfun ne yapıyor ya? Oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar yorumlara yazın, ben göremiyorum. Bak Tayfun izledin mi sen bu videoyu? İzlememiş. Tayfun izlememiş arkadaşlar videoyu. O yüzden Yani yapacak bir şey yok Tayfun, git izle evinde ya. Yani sen buraya niye geliyorsun ya? Beni Instagram'dan takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada Tayfun'un Instagram hesabı yokmuş. Tayfun sen biraz bekle de ben bir elim yüzümü yıkayayım ya. Biraz kötü hissediyorum kendimi. Tamam bekle, usluca dur burada bak. Hiçbir şeye dokunma bak. Döverim bak. Adam akıllı otur burada. Oy Tayfun. Arkadaşlar bir gittim geldim. Ne? Gidiyor mu? Allah Allah. Lan nereye gidiyorsun? Daha yeni geldin. Allah Allah. Bekle Tayfun bekle. Lan oğlum nereye gidiyorsun ya? Daha yeni geldin sen. Allah Allah. Lan oğlum daha yeni gelmiştin lan. İyi bakalım, hadi görüşürüz Tayfun. Fazla yani dokunmayalım birbirimize. Tamam hadi görüşürüz Tayfun. Arkadaşlar az önce Tayfun gittikten sonra açtım, video kayıtlarına baktım ve ne gördüm? Tayfun ne yapıyor diye bakayım dedim arkadaşlar. Tayfun benim şurada diğer saat var ya arkadaşlar. Diğer Omnitrix saat, Ultimatrix ve Tayfun onu kaçırmış. Yani Tayfun niye sen, ben sana dokunma dedim hiçbir şey Tayfun. Tayfun sen biraz bekle de ben bir elim yüzümü yıkayayım ya. Biraz kötü hissediyorum kendimi. Tamam bekle, usluca dur burada bak. Hiçbir şeye dokunma bak. Döverim bak. Adam akıllı otur burada.
Oy Tayfun. Aslında keşke Tayfun'u yalnız bırakmasaydım ya. Tayfun'u yalnız bırakmamalıydım ya. Arkadaşlar Ultimatrix'i kaçırdı Tayfun. Ultimatrix'imi kaçırdı. Çalışmıyordu o. Yani ne yapacak ki onu? Boşa kaçırmış oldu gerçi ama. Ama şimdi Azmut bana sorarsa ben ne diyeceğim ona? Ya bir şey derse kızarsa bana. Neyse ya, inşallah sıkıntı olmaz. Uf, o saati benim tekrar geri almam lazım. Neyse ya, birkaç gün geçsin. Bilmiyorum ki. Arkadaşlar eğer bu videoya 500 like gelirse o saati Tayfun'dan geri alacağım. Hem de çok dehşet bir şekilde. Eğer bu videoya 500 like gelirse, gelmez tabi ama 500 like gelirse tekrardan geri alacağım. Çok üzüldüm ya. Ultimatrix gitti ya. Neyse bu saat var arkadaşlar. Bu daha iyi. Ama bunda da istediğimi yapabiliyorum ama o saati de tabii özledim. Şimdiden özledim. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada <sighs> kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir de bu videoya like atıp abone olup aşağıda güzel yorum yapanlardan iki kişinin seçeceğim rastgele güzel yorumlardan ve like atıp abone olup güzel yorum yapan iki kişinin videosunu topluluk gönderisinde paylaşacağım arkadaşlar. İki kişinin videosunu paylaşacağım. Tek yapmanız gereken bu videoya like atmak ve kanalıma abone olup yorum yapmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Bol şans diliyorum. İki kişinin videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Yavaştan videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Ağzım kurudu gerçekten. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Arkadaşlar içerikleriniz varsa Omnitrix alakalı veya Tayfun, Palyaço veya başka bir şey bana Instagram'dan ulaşın. Instagram dediğim gibi tekrardan enespala07, bana Instagram'dan ulaşın ve içeriklerinizi yazın. Ben de yapayım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.